Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lenin ve ekonomistler arasındaki mücadeleyi anlatacağız. Ancak e, kedilerim birazcık e, beni rahatsız ediyorlar. <laughs> O yüzden e, birazcık bunu da belirtmek istedim. E, şu an oyun oynuyorlar ve ışıklarımı devirebilirler. E, her neyse. E, biliyorsunuz arkadaşlar, Lenin narodniklere karşı çetin bir e, mücadele vermişti. Ve bu mücadelenin sonunda e, son darbeyi ideolojik olarak onlara Plekhanov'dan sonra vurmuştu. Ancak e, Rusya'da <laughs> her neyse, ben onları yerine koydum şimdi. Arkadaşlar, Rusya'da e, biliyorsunuz Mücadele Birliği diye bir grup kuruldu ve Lenin bunların lideri gibi bir şeydi. E, en son belirttiğim gibi bunlar tutuklandılar ve Lenin uzun bir süre hapse girdi. Daha sonrasında da Sibirya'ya sürgüne gönderildi. E, R S D İ P içinde, yani Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi içerisinde bir e, kafa karışıklığı söz konusuydu. Herkes her telden çalmaya başlıyordu ve burada Ekonomistler diye bir grup ortaya çıktı. E, bunlar işçi sınıfına siyasi mücadeleyi layık görmüyorlardı ve siyasi mücadeleyi liberal burjuvazinin temsilcisi olan partilere ya da doğrudan liberal burjuvaziye bırakmayı vaaz ediyorlardı. Yani işçi sınıfına sadece sendika kurmayı, e, ücret e, konusunda burjuvaziye baskı yapmasını falan filan savunuyorlardı. E, Lenin Sibirya sürgünü anlarında bunları duyduğu an gerçekten e, dehşete kapıldı ve eleştiri silahına sarıldı. E, ekonomistlerle gerçekten bir mücadeleye girişti. Çünkü bu ekonomistler aynı zamanda e, Bernstein e, denen bir adam var şeyde, Almanya'da. Onun e, revizyonist fikirlerini savunuyorlardı ve Lenin zaten e, Ne Yapmalı kitabında e, bunlara karşı da çok çetin bir e, mücadele vermiştir ve e, bunların ortaya koyduğu yanlışlarla, yani işçi sınıfını siyasi arenadan silmeye yarayan bu ekonomist anlayışlarla büyük bir polemiğe girmiştir. Bernstein, e, sosyal demokrasi dediğimiz kavramın e, fikir babalarından bir tanesidir. E, bu adam sınıf mücadelesinin modasının geçtiğini ortaya koymuştur. E, artık işçi sınıfı e, devrimlerle iktidarı almak bir yana e, burjuva cumhuriyetler içerisinde e, sendikacılık yapmalıdır ve kapitalizmin refahlarından e, yararlanmalıdır. E, bunun sonu aslında bir noktada emperyalist sistemi onaylamaya kadar gidebiliyor ve işçi sınıfını, Marksizmi gerçekten e, devre dışı bırakmaya yarayan bir tür e, revizyonizm örneği bu. E, bunu savunmaya başladığı zaman işçiler artık kendi iradelerini başkalarına, yani başka zenginlere, e, birazcık e, Despot olmayan zenginlere bırakmış oluyorlardı. Lenin buna kesinlikle daha bin dokuz yüzlerin başında karşı çıktı. Yani bin sekiz yüz doksanların sonundan bin dokuz yüz, bin dokuz yüzlerin başlarına kadar karşı çıktı. Yani Leninizmin ortaya çıkış koşulları aslında artık gerçekten bu polemiklerle oluşmaya başlıyordu. Aslında bu tutum emperyalizmin teorisini yazmaya giden e, tutumla bağlaşıktır. Çünkü e, Bernstein'ın yarattığı bu ideolojik e, yıkım, şöyle bir düşündüğümüz zaman Kautsky e, denen ve önceleri proleter devrimi savunan, sonradan e, bu yoldan vazgeçen e, sosyal demokrasinin yine başka bir fikir babası haline gelmeye başlayan e, oportuniste karşı verilen mücadelenin de e, öncülü olmaya başlıyordu. Lenin gerçekten Sibirya'da topladığı e, insanları, yani Sibirya'daki e, Marksistleri etrafına toplamıştı ve e, aniden ve hızla bu e, sapmaya karşı mücadeleyi e, sert bir dille eleştirmişti. Daha sonradan e, Emeğin Kurtuluşu grubuna e, bir birleşme teklifiyle gittiler. Lenin ve e, yanındakiler Mücadele Birliği grubu. E, yani bu da zaten Plehanov'u biliyorsunuz. Daha önceki videodan anlattım. E, Plehanov'un grubuyla birlikte İskra, yani Kıvılcım gazetesini ortaya koydular. Yani yarattılar. E, bu gazete aslında ekonomistlere karşı verilen mücadelede çok önemli bir rol oynadı. Lenin e, bu gazete aracılığıyla e, işçi sınıfına ve onun siyasi mücadelesine e, şekil vermeye başlamıştı bile. Ekonomistlerden daha sonraki e, kişiler e, Marksizm yolundan zaten sapmışlardı. E, bir tür liberale dönüşmüşlerdi. İskra gazetesinin kurulması ve RSDİP'in artık e, Marksist bir karaktere bürünmeye başlaması göze çarpmaktaydı. Gazete elbette ki Rusya içerisinde basılamadı. Çünkü Çarlığın takibi mutlaktı. Ve yurt dışında basılarak çok ince kağıtlarla e, Rusya'ya sokuldu ve gizlice çoğaltılıp e, dağıtıldı. E, İşçi sınıfı arasındaki e, önemli insanlara, e, bilinçli işçilere bu gazeteler ulaştırıldı. Yani şöyle bir düşündüğümüzde e, hem narodniklere hem de ekonomistlere karşı verilen mücadele ne yapmıştır? Rusya'da Marksizmin e, artık kendi e, iskeletini bir bedene sarmaya başladığını göstermektedir bizlere. Bir sol sapma, bir de sağ sapma diyebileceğimiz bu e, hareketlere karşı verilen mücadele merkezde bir tür e, güç birliği haline gelmiştir ve artık asıl düşman olan Çarlığın üzerine doğru yürümeye başlayacaktır. Çarlık da bunlardan pek habersiz değildi ve Lenin'i gerçekten en büyük düşmanlarından birisi olarak kodladı ve Çarlık polisine göre Lenin öldürülmesi gereken bir insandı. Yani tek suçu vardı Lenin'in, e, işçi sınıfını ve köylülüğü bir mücadele bayrağı altında toplamaya çalışmak ve Rusya'nın demokratikleşmesine yol açacak olan devrime doğru e, adımlar atmaktı. E, biliyorsunuz Lenin her zaman veya Stalin veya Bolşevikler e, hep en kötüler olarak anılmışlardır. E, Burjuva basın hep onları bu şekilde anar. Fakat şöyle bir baktığımız zaman Rusya halkının Lenin'den ve onun gibi devrimcilerden başka hiç kimsesi yoktur. E, büyük sömürüler, büyük zulümler altında onlarca e, siyasal olarak dönek olan burjuva e, siyasetçinin altında e, haksızlığa, aldatmaya ve yalanlara boğulmaktadırlar. Ancak Lenin tüm bu zorluklar karşısında yılmamış ve illegal olarak e, fikirlerini beyan etmeye devam etmiştir. Şöyle bir baktığımızda ekonomistler e, Marksist bir partinin, Marksist bir politikanın gereksiz olduğunu ortaya koymaktadırlar. Yani onlara göre işçi sınıfının ve öncülerinin bir e, politik çabasının olması gereksizdir. Siyaset liberallere, burjuvalara bırakılmalıdır. Narodniklere baktığımız zaman onlar da e, Rusya'da Marksizmin köylüleri, işte e, mujik dediğimiz insanları fabrikalara doldurduğunu ve kapitalistlerle e, yeni modern sistemi getirdiğini falan filan iddia etmektedir. Yani biraz da onlar yaşadığı gerçeğin farkında değillerdir. Yani tarihin akışının Marksist ve kapitalistlerden bağımsız olarak üretici güçlerin gelişmesine bağlı olduğunu göremeyecek kadar radikal, anarşist bir e, kafa yapısındadırlar. Ama onları da unutmamak gerekiyor ki onlar da e, liberal dediğimiz burjuvazinin başka türden e, uzantıları olarak karşımıza çıkıyorlar. Çünkü neden? Kulak dediğimiz köylüleri e, gereğinden fazla devrimci bir role büründürüyorlardı ve onların temsilcisi olarak karşımıza çıkıyorlardı. Yani aslında bunlar da aynen ekonomistler gibi yönetme hakkını işçi sınıfına veya modern e, sanayi proletaryasına ve onun öncülerine hak görmeyen bir tür küçük burjuvaydılar. E, son kertede bu iki sapmaya karşı e, Lenin ve arkadaşları Marksistleri birleştirebilmiş ve tek bir parti altında, e, tek bir gazete altında buluşturabilmişlerdi ve esas ideolojik mücadele, yani Leninizm dediğimiz e, bu e, fikir akımının ortaya çıkma koşulları da artık oluşmaya başlıyordu. E, bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, yorum ve sorularınıza her türlü açığım. E, bu seriyi beğendiyseniz lütfen destek olun. E, aslında e, buna gerçekten devam etmeyi de istiyorum. Çünkü e, benim için de bir tekrar oluyor. Tekrar Marksizm okumak güzel. E, tekrar dünyanın değişebileceğini kitaplardan okumak e, umut verici. E, bu macerayı sürdürelim istiyorum. E, kendinize iyi bakın.